Merhaba arkadaşlar, benim adım oyun içi adım Kurt Baba otuz sekiz otuz sekiz. Oyuna giriş adım Nihat otuz sekiz otuz sekiz otuz sekiz otuz sekiz.
Merhaba, ben Zombi yedi yüz otuz yedi, oyun adım, oyun içi adım da Zombi yedi yüz otuz yedi. Şu anda Kayseri Melik Gazi İlçesi Medresel İnternet Kafe'nin önündeyiz.
Ancak Wolfteam oynayacağım ya, Wolfteam hangi markanız var?
Evet.
Üçte var, dörtte var.
Başla.
Yok. Nefes bağlı. Hadi köfte.
Tufağı aç, tufağı aç.
Evet, bekle, evet. Ben böyle değilim. Ama o gitmedi. Bekle, o gitmedi. O gitmedi. Ya ben bu anlamıyorum. Allah'ım çünkü ya. Hatırlamıyorum. Ne yaptın? Oğlum, koku bile babam var.
Hmm.
Helal lan. Helal olsun lan. Hadi usta, topu. Hadi bak, öyle sen yerlere ki. Boşluk A veya B'ye. Hayır, yana bak. Hadi yardım.
Ona girme, girme, başka bir yere gir çabuk.
Ben de yiyorum.
Abi sen de yok.
Lan öbür sayfaya geç.
Ya. A.
Lan şey, sen götüne, götüne, götüne
E. K.
Lan şu yukarıdaki uyku moduna gir.
bak. Sen burada bir yapacağım. On hareket yaparak en iyi yapacağım.
Ya.
İleride ileride elini yapacağım.
Tebrik ederim lan,
Niye olmaz sanki? Pokemon oynuyorum, normal.
Bir kere artık oynarken artık ne kullanmıyorum. Şey yapmam. Abi ben hareket normal.
Şimdi başka olmayacak.
Oğlum ben de kabul ediyorum. Ben de
Durumumu beğendim.
Ama oraya
Artık.